Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Şirinler! Nereye gitti bunlar? Kayboldular. Buna daha fazla katlanamayacağım. Bıktım artık Azman. O küçük iğrenç şeyleri yakalayıp tekrar elimden kaçırmaya artık son, tamam mı? Şu andan itibaren onları teker teker yok edeceğim. Teker teker elimden kurtulamazlar. Bu iksir işimi görür. <laughs> Çok yakında Azman, bu ormanın her köşesi şirin kırıntılarıyla kaplanacak. <laughs>
O bu şirin çorbası için bu bitki köklerinden çok fazla istedi.
Evet, umarım buna değer. Sen bulabildin mi tembel Şirin?
Ha, hayır sporcu Şirin, ben şey, bakayım şu tarafta şirinleyebilir miyim? Ay, ay, ay.
Şirinleyebildin mi tembel Şirin?
Ay. Arıyorum Şirin'e. Sanırım bu iş bayağı zaman alacak. Oh.
Dinle Azman. Horluyor. O iğrenç kemirgenlerden biri olmalı bu.
Ay, ay, ne, ne, Gargamel.
Vay canına, pek de akıllıymışsın.
İmdat, yardım edin, imdat!
<laughs> Bağır bağırabildiğin kadar seni mavi beyinli baş belası. O, seni sefil yaratık. Ha, o. Yakala, yakala onu Azman. Çabuk, çabuk durma, yakala onu.
Oo.
Nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu? Şşş! O aşağılık küçük canavar fazla uzağa gitmiş olamaz. Tek sorun onun nereye gittiğini bulmak.
Çık dışarı bakayım, çık. Neredeysen dışarı çık. Çık dışarı. Çık dedim, duymadın mı? Duydun mu beni? Oy. Oh! Seni iğrenç yaratık. Seni kedi çorbası yapacağım. Au! Hayır, hayır.
Gargamel!
Aa, Azman!
İkisi de taş oldu.
Hadi şirinler gayret, gayret.
Çatıya dikkat!
Ay.
Hey şirinler, şirinler! Hemen bizimle gelin çabuk.
Ay, ay, Gargamel'le Azman ikisi de taş oldular.
Taş mı?
Gelin size gösterelim.
Bekleyin,
Bekleyin geliyoruz, durun bizi de bekleyin.
Gelin.
Hadi Sakar, tamam. Ay, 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 ay. Hadi ama Sakar, oyun oynamanın sırası değil. Gargamel taş olmuş.
Gargamel taş olmuş.
Bence bu hiç de komik değil.
Gargamel taş olmuş.
Gargamel taş olmuş.
Burada neler oluyor? En iyisi gidip bir bakmak.
Aa, baksanıza nasıl da taş olmuş.
Gözlerime inanamıyorum.
İşte bu çok komik.
Bu gördüğüm en şirincil manzara. Hayır, ikinci en şirincil.
Gargamel'in tepesine son çıkan ıslak şirindir.
Evet, koşun, koşun hadi.
Oo, Hadi,
Koşun, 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 koşun.
Hadi. Bunun olması iyi oldu Gargamel. Seninle hesaplaşmak için sabırsızlanmaya başlamıştım. Vurayım mı sana, vurayım mı ha, vurayım mı? Gözüne gözüne, oh.
<laughs> Ona gününü gösterdin güçlü şirin.
La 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 la. Aa, bu nasıl ressam?
Hmm. Muhteşem. Bu benim son şaheserim olacak.
Şaheser mi?
Bir dakika küçük şirinlerim. <laughs> Bir dakika! Bir dakika!
Merhaba Şirin Baba.
Gargamel bizi taşa çevirmek istedi ama ona engel olduk.
İksir onun üzerine döküldü.
Ondan sonra taş oldu. Evet, ondan sonra
iyice taş oldu.
Ben şirin olun bir dakika. Küçük şirinlerim, Gargamel bunu kendi mi yaptı?
Evet.
Hı. Beni takip edin şirinlerim.
E, nereye gidiyoruz Şirin Baba?
Gargamel'in evine.
Gargamel'in evine mi?
Panzehiri bulmak için.
Panzehiri bulmak için mi? Ama neden Şirin Baba?
Gargamel bizi yok etmek istiyor.
Çünkü küçük şirinlerim, eğer biz Gargamel'le Azman'a yardım etmezsek onlardan farkımız kalmaz, değil mi?
Aa.
Hmm. Gargamel'i eski kahrolası haline çevirecek formül bu olmalı. Ama sayfanın yarısı yırtılmış. Karışımdaki maddelerden biri eksik.
Her şey o halde bundan vazgeçmekten başka çaremiz yok Şirin Baba.
Evet vazgeçelim, evet vazgeçelim.
Durun! Şirinler! Şirinler, doğru olanı yapmalıyız.
Ama Şirin Baba, Gargamel'le Azman, onlar bizim düşmanımız.
Sporcu, onu sevmek zorunda değiliz ama kurtarmak zorundayız. Bir gün beni anlayacaksınız. Şimdi benimle gelin şirinler. Belki eksik maddeyi kitaplarımdan birinde bulabilirim. Hadi bakalım.
Ay.
He, istediğin kitapları depodan getirdim Şirin Baba.
Şuraya bırak lütfen Sakar. Au!
Oh, affedersin Şirin Baba.
Lütfen biraz daha dikkatli olmaya çalışır mısın Sakar?
Peki Şirin Baba.
Umarım panzehir bu kitaplardan birindedir ve ben onu bulurum.
Ne resmi yapıyorsun ressam?
Ah, bu şimdiye kadar yaptığım en müthiş eser olacak Monsieur Usta Şirin.
Bir bakalım. Ama ben hiçbir şey görmüyorum.
Ah, Şirin Baba Gargamel'i kurtarmak istediği için öyle büyük bir bunalıma girdim ki hiç ilham kalmadı bende.
İlham mı ne?
İlham mı?
Aa.
Bu korkunç, bu şirin üstü korkunç.
Hey! Şakacı, bu hiç komik değil.
Komik olan ne kaldı ki? Sonunda o zalim ihtiyar Gargamel'den kurtulduk diye sevinirken Şirin Baba onu canlandırmak istiyor.
Ha, merak etme şakacı, benim bir fikrim var.
Usta Şirin Gargamel'in yerine geçecek bir şey yapıyor.
Buna ne gerek var? Gargamel'den kurtulduğumuza çok seviniyorum.
Bu Şirin Baba'ya Gargamel varken işlerin ne kadar kötü gittiğini hatırlatır, değil mi?
Evet, o zaman da bu panzehir işinden vazgeçer. <laughs>
Güzel, böylece Gargamel'e elveda.
Aa sporcu, bu kadar zalim olma. Acımasız kötü kalpli de olsa ben Gargamel için üzülmeye başladım.
Öyle mi? O halde Gargamel hakkında iyi bir şey söyle.
Ay şey ben, yani ben...
Gördün mü? Hiç iyi bir yanı yok.
İşte bitti.
<laughs>
Oo, sizi gidi sefil iğrenç küçük şirinler.
Ay!
Onları mutlaka bir gün yakalayacağım.
<laughs> Oo, acı bize kötü kalpli çatı. <laughs>
Asla. <laughs> Hepinizi yakalayacağım. Oo, şirin olmayan bir şey var.
Aa!
Yeter usta Şirin, durdur şunu.
Yapamıyorum. Kontrol edemiyorum.
İşte buldum. Formüldeki eksik madde burada.
Umarım Şirin Baba hemen gerçek Gargamel'e de bir çare bulur. Biz de güvende oluruz. <laughs>
He, haklı olabilirsin şakacı. Gargamel'in panzehirindeki eksik maddeyi buldum. Ruh canlandırıcı ot. Bunu ancak Hokus Pokus ormanında bulabiliriz. Sizler bu pisliği şirinlerken sporcu bana istediğim otu bulur tabii ki. Hadi bakalım sporcu, bana yardım et.
Ee, sanırım burada kalıp diğer şirinlere yardım etsem daha iyi olur Şirin Baba.
Sporcu, lütfen bana o ottan getir.
Peki Şirin Baba. Bu şirinlik inanılmaz bir şey. Bize o kadar kötülük yaptıktan sonra Gargamel'e yardım edeceğiz. Aa, Şirin Baba'nın istediği otları buldum. Bu ihtiyar Gargamel'i hayata döndürecek ve ben de hayat boyu yaptığımdan pişmanlık duyacağım Tanrım. Ey, ey, imdat! İmdat! İmdat!
Geç kaldığını biliyorum Şirin Baba ama sporcu ormanı çok iyi tanır.
Bu doğru usta Şirin ama yine de onu merak ediyorum. Korkunç bir fırtına başladı. Peşinden gitsek iyi olur.
İmdat! Ay, hapşa! Buradan hemen gitmezsem şirin nezlesi olacağım.
Hadi Şirin adımı. Tepeye vardık sayılır.
Öyle yorgunum ki. İhtiyar sporcu sonu geldi galiba. <laughs> Küçük şirinleri çok özleyeceğim. <laughs> Kim var orada?
Sporcu sen misin?
Şirin Baba. Aa, şirinler olsun. Siz şirinlere nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Sadece beni kurtarmakla kalmadınız, hayatın ne kadar değerli olduğunu da gösterdiniz. Gargamel'inkinin bile. Şirin Baba, işte panzehiri yapman için gereken not. Ah.
Aferin sana sporcu. Artık Gargamel'le Azman'ı tekrar hayata döndürebiliriz. İşte oradalar. Hadi alçalalım. Al bakalım.
Nerede o Azman?
Nerede o iğrenç küçük iksirim? Benim müthiş yok edici korkunç acımasız iksirim. Bunu nasıl yaptılar? Onlardan nefret ediyorum. O sefil mavi boyunların üzerindeki küçük mavi kafaların hepsini, hepsini uçuracağım. Siz hayatımda gördüğüm en sinir bozucu, en iğrenç, en sefil küçük mavi yaratıklarsınız.
Ha, evet Şirin Baba, galiba her şey normale döndü.
Evet sporcu, duyduğum kadarıyla çok haklısın.